Saatlerimiz dokuzu gösteriyor. Haber merkezi kuşağıyla tekrar birlikteyiz. Haber özetleriyle başlayalım. Suriye konusunda ters düşen iki ülke Türkiye ve Rusya bugün İstanbul'da masaya oturuyor. Başbakan Erdoğan Rusya lideri Putin'i İstanbul'da ağırlayacak. Görüşmenin gündemini biraz sonra aktaracağız. Ve havalar soğuyor. Sıcaklıkların sekiz on derece düşmesi bekleniyor. Bazı bölgelere kar da yağabilir. Biraz sonra Gökhan Abur bizlerle birlikte olacak ve yurtta hava durumuna bölge bölge bakacağız birlikte. Öğretmen adaylarına bir sınav daha geliyor. Atamada iki aşamalı sınav uygulaması ne zaman hayata geçecek? Taslak halindeki çalışmanın ayrıntıları da birazdan haber merkezinde olacak. Irak'ta gıyabında idam cezası alan Tarık Haşimi'nin Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı görevi düşürüldü. Açıklamayı Irak Cumhurbaşkanı Celal Talabani yaptı. Yeni haftanın öne çıkan başlıklarını aktardık. Ayrıntılara geçelim. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bugün Türkiye'ye geliyor. Başbakan Erdoğan-Putin görüşmesi İstanbul'da yapılacak. Ana gündemse Suriye ve Türkiye'nin NATO'dan talep ettiği Patriotlar. Putin'in ziyareti iki bin onda iki ülke arasında imzalanan Üst Düzey İşbirliği Konseyi görüşmeleri kapsamında gerçekleşecek. Ziyaretin en önemli gündem maddesinin Suriye olması bekleniyor. Ziyaretle ilgili geçen hafta açıklama yapan Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Ivan Çeçenler İstanbul'da bugün Türkiye'yi ziyaret edecek olan Rusya Devlet Başkanı Putin'i protesto etti. Taksim Meydanı'nda toplanan meclis gündeminde önemli bir düzenleme var. Ana dilde savunma düzenlemesinin bu hafta genel kurulda görüşülmesi bekleniyor. Ayrıntıları, düzenlemenin içeriğini Ercan Gürses aktaracak. Ercan.
Burcu, özellikle K C K duruşmalarında gündeme gelmişti. Ana dilde savunma ile ilgili yaşanan krizin ardından hükümet bir düzenleme yapmış.
Ercan Gürses'e teşekkür edelim ve hava durumuna dönelim. Aralıkla birlikte kış mevsimi geldi. Mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklığın bu hafta sekiz on derece düşmesini bekliyoruz. Ani soğuma beraberinde yağmur, kar ve şiddetli rüzgar da getirecek. Daha ayrıntılı bilgiyi N T V Meteoroloji Editörü Gökhan Abur'dan alacağız. Sözü Gökhan Abur'a bırakalım. Gökhan Abur'a teşekkür ediyoruz. Gün içerisinde de kendisinden hava durumunun ayrıntılarını almaya devam edeceğiz. Sayın seyirciler, Mersin'de devriye görevi yapan polis otosuna ateş açıldı. İki polis yaralandı. Saldırı merkez artık atanmak kadar öğretmen olmak da zorlaşacak. Milli Eğitim Bakanlığı taslak çalışmasını tamamladı. Öğretmenler için yapılan kamu personeli seçme sınavına bir de alan sınavı eklenecek. Alan sınavında öğretmen adayları mezun oldukları branşla ilgili soruları da cevaplamak zorunda olacaklar. Marmaris'in Gökbel mevkiinde yürüyüşe çıktıktan sonra kaybolan beş kişiden dördüne ulaşıldı. Kayıp bir kişiyi arama çalışmaları da devam ediyor. Ormanlık alanda yürüyüşe çıkan Zonguldak'ta Filyos Çayı üzerindeki köprünün çökmesi nedeniyle kaybolan beş kişiden hala haber yok. sekiz ay önce yaşanan faciada on beş kişi hayatını kaybetmişti. Kayıp beş kişinin cesedini arama çalışmaları ise sürüyor.
Irak Cumhurbaşkanı Celal Talabani, idam cezası alan Tarık Haşimi'nin Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı görevinin düştüğünü söyledi. Talabani, Filistin'de Birleşmiş Milletler kararının coşkusu sürüyor. Üye olmayan gözlemci devlet statüsünü kazandıktan sonra Batı Şeria'ya dönen Filistin lideri Mahmud Abbas coşkuyla karşılandı. İsrail ise karara tepkisini yerleşim yerlerini genişleterek gösteriyor. Amerikan Başkanı Barack Obama Beyaz Saray'da ünlü isimleri ağırladı. Obama sanatçılardan övgüyle bahsetti.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Beyaz Saray'da otuz beşinci Kennedy Center Onur Ödülleri'nin sahiplerini ağırladı. Amerikan kültürüne katkıda bulunan sanatçılara verilen ödülün bu yılki sahipleri Dustin Hoffman, Led Zeppelin grubu, talk show sunucusu David Letterman, balerin Natalia Makarova ve blues sanatçısı Buddy Guy'dı. Törende konuşan Başkan Obama sanatçılardan övgüyle bahsetti.
Dünyanın farklı yerlerinden bir araya gelen sirk çalışanlarıyla gezgin sanatçılar Vatikan'da buluştu. Papa'nın huzuruna çıkarak hünerlerini sergilediler. Gündemdeki öne çıkan ayrıntıları aktardık. Hava durumuyla noktalayalım. İstanbul sabah yağışlı, lodos sert, sıcaklık on beş on altı derece ama gece yarısı karayelle soğuk hava gelecek. Yağış da kuvvetlenecek. Ankara'da da yağışlar başladı. Lodos'ta sıcaklık mevsim normallerini aşıyor. Bugün on üç derece. Ve İzmir'de sağanaklar bu haftada ara vermeyecek. Sıcaklık on sekiz derece. Lodos kuvvetli. Akşam Çeşme'nin güneyinde de fırtına olacak.